Yatırım Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün herkesin kafasını kurcalayan bir soruyla geldim. Stake nedir? Temettü nedir? Ve şirketler bu ödülleri bize nasıl dağıtıyor? Haydi birlikte basitçe bir bakalım. Birinci sorum. Stake nedir?
Stake nedir? Ee, blockchain'de herhangi bir kripto para projesinde projeye destek vermek ve kendini ekipten yana görmek isteyenlerin ve aynı zamanda bir nevi kriptoda elinde uzun süre tutacağı tokenlarda faiz geliri almak isteyenlerin e, elindeki tokenları blockchain üzerinde mevduat hesabına yatırır gibi projelerin stake havuzlarına yatırma işlemine denir. Burada da A P R ve A P denen iki tane kavram var. Birincisi yıllık sabit faiz oranı, A P ise değişken faiz oranı. Bu da şudur: ortada bir havuz olur. Yani yıllık verilecek ödüller kaç token'dır belli. Ee, senin havuzun içindeki ağırlığına göre, yani toplam havuz içindeki senin yatırdığın token oranına göre de senin pastadan alacağın payın hesaplanması metodudur. İki şekilde bir faiz gelir sistemi mevcut stake'te. Kabaca stake bu şekilde. E, bu
Bugün e, lafını unutma. Bugün stake'i hangi alanlarda yapabiliyoruz? Aslında en önemli konu bu.
Evet, aslında orada da iki nokta var. Birincisi e, token üzerinde proje ekiplerine vererek faiz ve mevduat gibi bir sistem. İkincisi ise blockchain'de e, coin'ler üzerinde, yani Layer bir, Layer ikilerin node yapıları üzerinde verilen bir stake ödülleri var. Burada da siz bu blockchain'e tokenları vererek arkada mining faaliyetlerinin sürdürülmesine fiyatı destekleyerek, dolaşımı azaltarak bir fayda sağlayıp karşılığında e, mining yapan noder'ların e, sistemden kazandığı ödülleri size kar olarak dağıtmasından çıkıyor.
Belli bir kısmını dağıtmasın. Şimdi burada e, şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi e, klasik borsada bir paran vardır. Bu parayı bir e, bankaya ya da herhangi bir yere yatırdığında o banka o parayı işletmek için başka bir yere götürür. Daha yüksek faiz alır ve döner o faizin bir kısmını azaltarak sana tekrar verir. Şimdi kripto tarafı aslında nasıl işleyecek? Bunu bir izah etmek lazım. Çünkü e, içinde bulunduğumuz piyasada e, eminim ki birçok altcoin yatırımcısı var ve bunlar uzunca bir süredir çok fazla yukarılardan maliyetlendi ve bugün geldiğimiz noktada bunlar stake etmek zorundalar.
Evet.
Neden zorundalar diyorum. Sen zaten bu ürünü satamıyorsun ya da satmayacaksın.
Pasif gelir olarak elinde bulunsun.
Basit, dediğin gibi basit bir gelir modeli olarak elinde bulundurulabilirsin ama bunun da riskleri var aslına bakarsan.
Evet. Havuzların patlaması, stake kontratlarının hacklenmesi, bütün tokenların kaybolması, bu sorunlarla çok fazla karşılaştık. Ya buradaki aslında esas sorun şu abi bence.
E, bilinmeyen projelerde bilinmeyen stake kontratlarına yapılan e, nasıl söyleyeyim stake yatırımları. Şimdi oradaki metotlara baktığımızda e, çok basit, adı sanı duyulmamış bir projenin token'ını eline almışsın. Adam oraya yazmış yüzde bin faiz demiş.
Evet.
Şimdi akıl var, mantık var. Yüzde bin faiz vermek ne kadar mantıklı ve bunu nasıl karşılayacak? Ya bu tokenlar nereden geliyor ki bu ödül dağıtılıyor?
Nereye gidecek?
Ve bu çok ciddi bir soru. Mesela benim en çok çekindiğim nokta borsaların e, Tether'e çok yüksek faiz vermesi. Ya beni çok korkutuyor. yüzde altmış yıllık faiz veriyoruz diyor Tether abi. Dolar faizi yüzde dört ya.
Sen nereden alıyorsun? Yani bunu sen nerede işleteceksin?
Bunu nasıl karşılayacaksın?
Evet. Sen bir yılda yüzde elli beşten fazla para kazanıp nasıl kullanıcıya aktaracaksın?
Evet. Böyle bir şey varsa niye o borsayla uğraşıyorsun? Direkt git o işi yap zaten.
Bir de hani bu dediğimiz işin şey tarafı. Ee, yatırdım, belli bir temettü aldım vesaire vesaire. Şimdi ve bilinmeyen projeler bunlar.
Evet.
Şimdi bir de geçmişte hatırlarsın Lunch döneminde, Luna döneminde daha doğrusu.
Hı hı.
Çok piyasanın güveniyoruz dediği ve e, herkesin binlerce dolar parasını yatırdığı.
Milyonlarca belki de.
Evet. O dönemde çok da güvenilir bir projeydi ve acayip hype'ını yaşamıştı. Ve günün sonunda az önce söylediğin gibi U S D T teminatı yatırıp orada insanları içeride stake etme zorunluluğu sağladılar.
Evet.
Daha fazla temettü vereceğiz ya da daha fazla stake ödülü vereceğiz dedi. Günün sonunda ne oldu? İçeride az önce bahsetmiş olduğumuz normal dışarıdaki borsada o paranın işletilmesi ve geri iade edilmesi koşuluyla daha fazla bir döngü sağlanırken kripto ekosisteminde stake'in sürdürülebilir bir gelir modeli yoksa eninde sonunda patlamaya mahkum.
İşte orada ben R W A'lara güveniyorum. R W A'lardaki stake modelleri hani sıfırdan başlangıçta şimdi ödülü nasıl dağıtıyor projeler? Yani yüz birim token açmış, işte diyor ki yirmi birimi stake ayrılmış.
Evet.
Demek ki bu yüzde yirmi kısım piyasaya hiç para harcamadan girecek bir miktar. Ve bu fiyata kötü negatif etki edecek bir nokta. Ama R W A projelerinde bence e, tokenomics'te stake olmamalı. E, R W A projesi zaten bir şirket gibi değil mi? Aslında bir temettü gibi.
Evet, şirketin tokenizasyon kısmı aslında.
Aynen. Yani bir para kazanacak. Bu para için diyor ki e, gel sen bana yatırım yap, token'ı geldi bir de bende stake'le. Ya benim tamamen şirket ortağım ol. Ben de sana diyor buradan kazandığım işteki ticaretteki kardan vereyim. Şimdi vereceği zaman bunu token mı verecek? Tahtadan alması lazım. Niye? Tokenomics'te öyle bir stake kontratı yok.
Evet.
Ya da stabil coin verecek. E, kullanıcı zaten şeyse e, elindeki malı arttırmak istiyorsa o da gidecek tahtadan alıp yapmış olacak. Doğal olarak bir zarar, bir kayıp olmayacak. Bu noktada mesela R W A'larda bu şekilde çalışan R W A'lar ama her R W A değil. Yani tokenomics'inde stake ödülü olmayıp ama stake ödülü veren R W A'larda bu sistem bence daha mantıklı ilerleyecektir.
Evet, özetle yani stake mantığını anladık ama işte dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bir, e, stake yaptığımız ürünün sürdürülebilir bir modele sahip olması. İkincisi, gerçekten güvenilir bir ürün olması. Yani Çok böyle afaki projeler, işte yüzde bin başta söylediğin gibi A P R verip hadi ben buna yatırım yapıp kısa sürede para alayım diyeceğiniz projelerde zarar edebilirsiniz. Onun için dikkat etmeniz gerekmekte.
Evet, ikinci soruma geçiyorum. Temettü nedir?
Temettü aslında stake olarak bahsettik, bu bir faiz olarak söyledik ama temettü ise bambaşka bir boyut. Nedir bu boyut? Şirketlerin e, yıl boyunca elde ettikleri karın bir kısmını elinde o hisse senedini tutan herkese dağıtmasıdır. Türkiye'de çok yaygın mı? Çok yaygın değil. Oranlar çok iyi, tatmin edici değil. Çünkü bununla ilgili bir regülasyon, kural yok. Sadece şirketin yönetim kurulunun aldığı karar ve bazen yıllık karın yüzde sıfır nokta ikisi, sıfır nokta dördü gibi rakamlarla da karşılaşabiliyoruz ve yılda bir kez dağıtılıyor. Yılda birden fazla kez dağıtan şirket sayısı maalesef ki Türkiye'de çok az, çok düşük. En son Doğuş'tu galiba bir dört kere dağıtıyor yıllık. Ama Amerika'ya baktığımızda bunu aylık öde-, ödeyen şirketler bile var. Hatta bunların en başında BlackRock geliyor.
Ama işte orada bak gene aynı döndük dolandık aynı noktaya geldik. Şimdi BlackRock bu kadar temettüyü nasıl verebiliyor? Veya niye Türkiye'de herhangi bir büyük şirket, holding vesaire halka arz bir şirketi varken neden burada kullanıcılara temettü dağıtamıyor?
Ya bence buradaki mantık Türk şirketlerinin borsaya bakış açısı. Şimdi borsanın mantığı neydi? Borsanın tarihçesi aslında baktığımızda e, Almanya, Belçika, Hollanda üçgenindeki küçük şirketlerin artık transatlantik seferler yapıp yurt dışı şirketler kuracağı boyutunda kendini fon sağlaması için geliştirdiği bir sistemdi ve günümüz borsa.
Evet.
Yani küçük yatırımcının da artık kapital düzende büyük yatırımcılarla eşit şartlarda mücadele etmesini sağlayan bir sistem. Ama bizdeki sistem bu mu? Ben bu konuda emin değilim. Bizdeki sistem daha çok şirkete nakit sokmak için halka arz edilip yıllar boyu sıkışınca oradan hisse satmak kredi çekicine, fiyat iyice dipteyken belki alım yapar, elindeki adeti arttırır gibi bir boyutta. Ama temettü e, bence gerçekten küçük yatırımcısına değer veren şirketlerin e, küçük yatırımcısını düşünerek yaptığı hamle. Yani burada en azından psikolojik olarak bile şirketlere çok büyük bir faydası oluyor. Nedir bu? Küçük yatırımcı diyor ki abi tamam bu adam beni düşünüyor. Doğal olarak bir loyalty oluşturmuş. O bir sadakat oluyor şirkete karşı. İkincisi e buradan temettü alanlar genelde ortalama düşürmek için yine aynı hisse senedini alıyorlar. Diyor ki yani ben elimdeki adeti arttırayım. Bir sonraki sene daha çok bana temettü gelsin ve alım maliyetim düşmüş olsun gibi boyutlara taşınıyor. Ve bir de gerçekten biz Türk milleti olarak temettüyü çok seviyoruz.
Abi, evet çok seviyoruz ama şöyle bir durum var. Şimdi bugün sadece bir var-, varsayım söyleyeceğim ve bunun hangi ülkede olabilitesini sen söyle. Bugün şirketine halka arz yapıp halka arzdan gelen parayı herhangi bir şekilde yaptığı işe büyütmek için kullanmayıp ya da maliyetlere kullanmayıp neyse onu evet hiçbir şeye kullanmayıp onu götürüp mevduat faizine yatırıp Daha sonra <laughs> mevduat borç değil.
Ar-Ge için vesaire bir birçok şey için. Ya da borç ödeyip. <laughs>
Onun mevduat faizinden gelen parayı kullanıcıya işte on birim alıyorsa sıfır nokta bir verdim diye veren kaç tane ülke vardır?
Yani bence yok. Hatta buna şeyi de ekleyelim. Hep halka arz konuşuyoruz da sermaye arttırımı da aynı noktada. Tamam, sermaye arttırıyorsun beş katına. Benden de elimde tuttuğum kadar hisse karşılığı e, ekleme yapmamı istiyorsun kasaya.
E, evet.
Tamam. Bunu nerede kullanacaksın? Bu parayı nerede kullanacaksın?
Rakamlar, sadece rakamlar üzerinden ibaret. Başka hiçbir şey yok.
Borç ödeme, kenarda bekletme, işte virmanlar, birçok nokta. Ama Ar-Ge konusunda böyle bir adım atmıyor şirketler. Bu da hani e, bence başlı başına video yapılması gereken bir konu. Halka arz boyutu yani.
Doğru. Sonraki yayınlarda bunu da ele alalım. Yani kısaca temettü arkadaşlar, e, Borsa İstanbul'da ya da işte yurt dışında herhangi bir klasik borsa mantığıyla yatırım yapıyorsanız yaptığınız yatırımların şirket tarafından karlılığa döndüğü kısmının size ödenen aslında kupon ödemesi gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Diyeyim, kısaca konuyu özetlemiş olayım.
Son soruya geçiyorum. Peki bu ödüller nasıl veriliyor? Şirket neye göre karar veriyor?
Aslında bunu otomatik cevaplamış olduk biraz. E, hızlıca o zaman geçelim. Yani şirketler kar yaptığı, yıl sonundaki bilançoda yaptığı karın belli bir kısmını yönetim kurulu kararıyla küçük yatırımcısına dağıtıyor. Diyelim biz yüz birim kar yaptık. Diyoruz ki tamam yüzde biri işte bir milyon küçük yatırımcımına bunlara hisseleri oranında dağıtalım ya da her lot başı işte bir lira kar dağıtalım gibi bir hesapla yapılıyor. Kriptoda ise stake ödüllerinin nasıl dağıtıldığı, beleşten bastığı tokenları ya veriyor ya da R W A ise yine temettüyle aynı mantığa oturuyor. Kriptoda temettü gibi bir boyut oluşuyor. Bence buna bir tabir de artık yakında bulunmalı. Stake ile R W A ödüllerinin temettüsü bir ayrımı olmalı orada.
Yapılacaktır muhtemelen. Yani şu an e, evet R W A'lar uzunca bir artık iki yıldan fazla herhalde olmuştur. Artık kripto ekosisteminde çok fazla konuşulmaya başlandı ama ciddi anlamda bir proje yapılıp gerçekten R W A'da işini yapıp içeriye finansman sağlayan proje yok denilecek kadar az. Yani bir elin parmaklarını geçmez.
Şu an düşünüyorum, aklıma gelmedi.
Yani anladın mı? Hem sektörde olmamıza rağmen aa şudur diyebileceğimiz bir proje yok ortada. O yüzden biraz daha e, o alanlarda yatırımlar güçlendikten sonra belki kavramlar ya da işte yapılar, isimleri vesaire değişkenlik gösterecektir diyeyim.
Evet. Son sözümüzü söylemiş olalım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Cevaplarınız için teşekkür ederiz. Ama ben tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.